Hazreti Ali evde Hazreti Fatıma ile beraber, peygamber kızı ile beraber otururlarken Hazreti Fatıma diyor ki ya Ali, çarşıya gitsen de birkaç bir şey alsan Hasan ile Hüseyin'in karnını doyursak. Hazreti Ali elinde altı lirayla çarşıya doğru gidiyor. Çarşıda görüyor ki bir adam bir diğerini hırpalıyor. Hazreti Ali sorunca adam diyor ki bunun diyor bana borcu var, ödemiyor Ali. Hazreti Ali de diyor ki belki de parası yoktur. O da diyor ki ama Ali benim de ihtiyacım var. Hazreti Ali bakıyor, alacaklı da haklı, borçlu da haklı. E adalet timsali Ali soruyor ne kadar borç? Diyor ki altı lira. Elindeki bütün parayı veriyor. Hazreti Ali elinde hiçbir şey olmadan eve doğru dönüyor. Onu kapıda Hazreti Hasan ile Hüseyin karşılıyor. Ona doğru koşuyorlar ama Hazreti Ali'nin elinde hiçbir şey yok. Lebbeyk ya Hüseyin. Hep susuzlukla, açlıkla sınandın. Sonra Hazreti Ali içeri giriyor ve Hazreti Fatıma ile beraber otururlarken durumu anlatıyor. Hazreti Fatıma da diyor ki Ali diyor iyi yapmışsın. Ama Hazreti Ali'nin morali çok bozuluyor. Evden dışarıya doğru çıkıyor, biraz yürümeye başlıyor. Bir gölgeden bir adam çıkıyor. Elinde bir deve. Diyor ki Ali bu deveyi diyor sana satayım mı? Hazreti Ali de diyor ki benim param yok, alamam. Olsun Ali, ben diyor senin sözüne güvenirim. Sen diyor bu deveyi al, sana yüz liraya sattım diyor. Hazreti Ali hiçbir şey anlamadan elinde bir deve ile yüz lirada borçlu bir şekilde kalıyor. Sonra biraz devam edince hemen öbür sokaktan da başka bir adam çıkıyor bir gölgeden. Diyor ki ya Ali diyor o elindeki deve ne kadar güzel. Onu diyor bana satar mısın? Hazreti Ali daha ben bunun borcunu ödemedim derken al diyor bu üç yüz lirayı Hazreti Ali'nin eline veriyor. Ve diyor ki Ali diyor ben diyor bunu senden üç yüz liraya satın aldım. Hazreti Ali bir bakıyor ki elinde üç yüz lira var. Ne olduğunu anlamıyor. Eve dönüyor, Hazreti Fatıma'ya durumu anlatıyor. Çözemiyor durumu, yani bir hikmet gerçekleşti ama ne olduğunu tam anlamıyla farkına varamıyor. Sabah namazını beklerken Hazreti Peygamber'in yanına koşuyor Hazreti Ali. Öyle heyecanlı ki. Bakıyor Hazreti Peygamber'in arkası dönük. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Hazreti Peygamberimiz şöyle dönüyor ve diyor ki Ali deveyi kaça sattın? Biliyor musun diyor Allah'ın Resulü. Biliyorum diyor Ali. Kaça sattın? Diyor ki üç yüz liraya sattım. İyi satmışsın Ali. Allah diyor sen o adamı diyor borçtan kurtarınca çok hoşuna gitti. Sonra diyor dedi ki ya Cebrail dedi sen şu deveyi al Ali'ye yüz liraya sat. Ondan sonra da dedi ki ya İsrafil dedi sen de dedi git Ali'den dedi bu deveyi üç yüz liraya al. Yani Ali'nin verdiği altı liralık sadaka üç yüz lira olarak Ali'ye geri döndü. Sadaka bu kadar önemli, bu kadar hassas bir mesele. Allah'ın cömertliği.